Fıtır sadakası kimlere verilir, kimlere verilmez? Fıtır sadakası kişinin bakmakla yükümlü olmadığı yoksul Müslümanlara verilir. Fıtır sadakası ve oruç fidyesini vermek durumunda olan kimsenin bunlardan doğrudan ya da dolaylı olarak yararlanmaması esastır. Zekat için de aynı kural geçerlidir. Bu sebeple bir kimse zekatını, fıtır sadakasını ve fidyesini kendi usûl ve fürûuna veremez. Usûl bir kimsenin anası, babası, dede ve nineleri, fürû ise çocukları, torunları ve onların çocukları demektir. Ayrıca eşler de birbirlerine zekat, fitre ve fidye veremez. Bunların dışındaki kardeş, teyze, dayı, amca, hala ve onların çocukları, gelin, damat, kayınpeder ve kayınvalide gibi akrabalar zengin değiller ise kendilerine zekat, fitre ve fidye verilebilir.